Merhaba güzel yoldaşlar, merhaba güzel insanlar. Evet, bugün Kuzey Düğümü ikizler olan yoldaşların yolculuğundan biraz bahsedeceğiz. Biraz geniş açıdan alıyoruz kuzey düğümlerde. Tabii daha kişisel alanlara girdiğimizde daha net çalışmalar ortaya konuluyor. Ama ben burada geniş açıdan, çünkü ne kadar geniş açılardan ilk bakmaya başlarsak hayat hikayemize, bazı çözümlemeleri, kendimizin kör noktalarını görmemiz daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu yüzden ben kendi çalışmalarımda, enerji çalışmalarımda kuzey düğümü, Plüto etkisini, Satürn etkilerini mutlaka kişilerde danışmanlık verirken kullanmaktayım. Şimdi ben astrolojik çalışmalara göre biraz bu alanda farklı çalışma yapmaktayım. İlk önce nasıl bakmamız gerektiği mantığıyla çalışmayı bir anlatayım. Bizler her birimiz çamurdan yaratılmışız. Burada soyut alemde çamur dediğimiz toprak ve su elementlerimizdir arkadaşlar. Toprak burcu bizim kuzey kutbumuzdur. Su burcumuz da bizim güney kutbumuzdur. Ve biz bunun ikisini dengede tutma, aslında temelde bunların ikisini dengeye getirme sınavlarına gireriz. Ve bu iki elementin olgunlaşması arasındaki dengeyi kurdurmaya, bize gerekli şekli, şemali, on haline gelmemizi sağlayan elementlerimiz de hava ve ateş elementleridir. Burada kuzey ay düğümünüzdeki burcunuzun burç niteliği ne olursa olsun bu toprak elementinizi simgeler arkadaşlar. Güneyinizdeki de su elementinizi simgeler. Çünkü her birimiz ayrı bir evreniz ve her birimizin enerji alanında, çakralarında aktif çalışan enerjileri farklıdır arkadaşlar. Tabii çakralar olarak yanlış bilgiler zuhur ettiği için bunu anlayabilmemiz için çakralarımızın aynı gezegenler gibi hem kendi çeperlerinde hem de bir yörüngede tamamen enerji alanımızın çevresinde döndüğünü sabit bir nokta gibi gösteriyorlar ya, öyle bir şey değil çakralarımız arkadaşlar. Ve her birimizin de element özellikleri de farklı oluyor. O yüzden de her birimizin çakra kullanımları da farklı oluyor arkadaşlar. Ben de çalışmalarımı bu şekilde yapmaktayım. Şimdi bugün Kuzey Ay düğümü ikizlerden bahsedeceğiz. Yani Kuzey Ay düğümünüz ikizlerse sizin toprak elementiniz ikizler burcu oluyor. Güney Ay düğümünüzdeki burcunuz da yay burcu oluyor. O da sizin su elementinizi temsil etmekte. Yani astrolojide hava ve ateş elementi olarak anlatılan bu burçlar sizin enerji alanınızda toprak ve su olarak çalışmakta.
Düşünce yapısı dediğimiz beynimizi, zihnimizi kullanma özelliğimizde hava elementimiz oluyor arkadaşlar. Bu da bizim güneş burcumuzu simgeler. Yani güneş burcunuz hangi elementten olursa olsun burada enerji alanınızda hava elementi olarak iş görmekte. O düşünce yapınızla oluşturduğunuz enerji de ateş elementiyle zuhur edip görünmekte. Bu da bizim ay ve yükselen burcumuzda oluyor. Evet, şimdi <clears throat> birazcık bu grup arkadaşların tekamül yolundan bahsedelim. Şimdi kuzey ay düğümü ikizler, güney ay düğümü yay. Şimdi güneyde yay burcunun olması arkadaşlar <clears throat> kendine bilgi konusunda güvenen, hatta bu güveni bazen kibre de kayıyor olabilir. Kendine bilgelik konusunda güvenen bir ruhsunuz. Dünya bazında, dünya enerjilerinde bütün bilgilere sahip ve bu bilgilere sahip olduğunuz için de buradan gelen bir içsel özgüveniniz vardır. Pek özgüven kaybınız yoktur. Burada daha çok dinlenilmeme ya da sizin düşüncelerinize katılım olmadığı alanlarda bir zedelenme hissedersiniz. Çünkü bilginizin %100 kabul edilmesi gerektiğine inanırsınız. Aynı bir filozof gibi düşüncenizi ortaya koyarsınız ve bu düşünceleri kendi ruh kapasitenizde tamamen %100 olarak doğru kabul edersiniz. Bu alanda çok tartışmaya girmek ve bu alandan da çok dışarıya çıkmak istemezsiniz. Yüksek ihtimal hayatınızın ilk döneminde sizde bu bilgeliği çoğaltacak, sizde bu bilgeliği açığa çıkaracak birçok deneyim, birçok bilgi edinmişsinizdir. Ama ve lakin <clears throat> kuzeyinizde, toprağınızda bir ikizler burcu olduğu için ikizler burcu sizi daha sade, daha akışkan ve daha geniş bir çevreden değerlendirme yapmanız gerektiğine itecek. Yani yay burcu tıpkı bir mikroskoptaki bir atomu inceler gibi en ince noktasına kadar bir konuya girip onu incelemeyi, onda derinleşmeyi nasıl seviyorsa ve o derinleştiği konu hakkında da koyu ve fanatik şekilde bunu savunma ihtiyacı duyuyorsa, ikizler bunun daha dualite perdesinde, yani bu varsa bunun zıttı da var. Yani ikizler bu alanda biraz daha rahat bir enerjidir. Sizi bu enerjiye atmaya çalışacak. Bu yüzden de Dualiteyi temsil ettiği için sizin genellikle zıttınız olan insanları, sizin düşünce yapınızın tam zıttı olan insanların bulunduğu ortamlara, topluluklara size katacak ve siz de eğer Yay burcunun gölge tarafına takılırsanız bu topluluklara girmek, o topluluklarda vakit geçirmek ya da o topluluklarla bütün bağlantılarınızı, arkadaşlığınız varsa arkadaşlığınızı yıkma enerjisine götürebilir arkadaşlar. Zor bir tekamül yoludur aslında bu yolda. Çünkü kendine güveni kendinden alan bir yapıdan, kendine olan güveni başkalarıyla besleme alanına doğru gidiyorsunuz. Aslında bu psikolojik olarak da ters bir şey. Niçin? Aslında kendi tabanınızda evet kendime güveniyorum dediğiniz alan kendi başına olduğunuz alan. Ama gerçek özgüven topluluk içerisinde oluşabilir arkadaşlar. Bu yüzden de sizin güveninizi kıran, özgüveninizi zedeleyen her durumu tehdit olarak algılayıp buralardan kaçma eğiliminde olabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlıklar yıkmış olabilirsiniz, evlilikler yıkmış olabilirsiniz, sert bir dil mizacı kullanıyor olabilirsiniz. Ya da bunu yapmıyorsanız bunu size yapacak aynalar gelmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü kuzeyde dualiteyi de tatmanız ve deneyimlemeniz gerekiyor. Ya bir insanın zıttıyla karşılaşmaları, bir insanın zıttıyla sınanmaları zordur ama zaten bilge bir ruhsunuz, büyük bir ruhsunuz. Bilgelik alanında, yaşamda da bunu deneyimlemeye çağrılıyorsunuz. Yani şöyle düşünün, bir kütüphanede kitaplarının başında oturup orada vakit geçiren bir filozoftan tamamen kalabalıklar içerisinde, halk içerisinde her renge, her enerjiye uygun bilgi dağıtmaya ve o bilgiyi de onlara göre sunmaya alıştırılıyorsunuz. Yani şöyle mesela diyelim ki İstanbul Türkçesiyle konuşurken halk arasına girip ne yapıyor hayat size? Diyor ki bu lehçeleri de öğreneceksin. Onlara derdini anlatırken bu şekilde de anlatmayı öğreneceksin diyor aslında bu yol size. Bu da sizin ego alanınızı tetikleyebilir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada bir başka sizi zorlayacak şey fanatiklik vardır Yay burcunda. Güneyinizden <clears throat> gelen bir fanatiklik vardır arkadaşlar. Bir bilgiye, bir metaya, ondan sonra bir düşünceye, bu bir takım bile olabilir arkadaşlar. Yani bir şeye çok aşırı fanatik duygu besleme durumlarınız olabilir. Yay burcu savunduğu bir şeyin peşinden bir şeyi idealleştirerek koşmayı sever. Ama biliyorsunuz fazla idealleştirme, bunları narsist kısımlarında konuşmuştuk. Fazla idealleştirme de bir şeytani enerjiydi. Yani burada bu dengeyi kurmanız gerekiyor. Her yeniye açık olmanız gerekiyor. Şimdi kuzeyde ikizler enerjisi nasıldır? Aslında ciddi yapıda, içine dönük ciddi yapıda olan bir insanı sosyal bir kelebeğe dönüştürmeye çalışıyor. Bu hayat yolu esnek, sosyal, yani esnekleşmeye çalışmanız lazım. Sizi esnekliğe çağırıyor. Bu yüzden de birçok zıttı görmeniz gerekiyor. Ve bu zıttı görürken de tabii ki yanan alanlarınız genelde iç duygularınızda <clears throat> kabul görmeme, görememe alanlarınız oluyor. Yani güney ay düğümünüz yaysa sizin en büyük korkunuz fikirlerinize kimsenin katılmaması ya da önemsiz görünmenizdir. Yani bu duyguyu tatmak istemez. En büyük kabusu güney ay düğümü yayların en büyük kabusu budur. Oysa ki burada sizinle ilgili bir durum yoktur arkadaşlar. Evet, siz bir konuda bilgesinizdir. Bir şeylerde kendinizi pişirmişsinizdir. Ama hayat yolunuz diyor ki esne. Yeter diyor, yani bu kadar diyor, kütüphanende oturup işte ben bunu biliyorum şeklinde yaşayıp tek başına takılmak, o yalnızlık havuzlarına girmek, bunlardan çık. Biraz da ortamlara katıl, sosyalleş, ondan sonra başka insanlar tanı ve başka insanları da anlayarak bilgi havuzunu genişlet diyor. Aslında bu sizin bilgeliğinize daha fazla bilgelik katacak bir yol. Ama bunu yaparken hayat sizi tamamen zıttınızla sınıyor. Çünkü ikizlerde ego yoktur arkadaşlar. Yaydaki egoyu kırabilmeniz için bu yüzden ikizler egosuz, tamamen çocuk gibi. İkizler bir çocuk neşesine sahiptir, çocuk enerjisine sahiptir. Şimdi ikizler burcunu şöyle anlatırlar, bu kuzeyde böyle bir etkisi yoktur. Hani dedikoducu vesaire. Yani kuzeyinizde bir ikizler bulunması sizi başka insanların hayatlarını merak etmek, bu konuda dedikodulara itmek gibi bir eğilim göstermez. Bu eğer güneş burcunuzda vesaire de varsa etki gösterir.
Ya da yükseleninizde varsa, ama kuzey ay düğümünde ikizlerin bu etkisinden daha ziyade dualite karşılaşmaları, sürekli sizi sosyal alanlara atacak hayat yolları, hatta şöyle söyleyeyim, belki hiç hayalinizde yoktur, kalabalık bir ailede yaşıyorsunuzdur ve sürekli yalnız kalmalıyım gibi, yani bunu o içinizde yalnız kalmadaki hissettiğiniz arzu bazen bu ilişkiyi bitirmeliyim, bu aileden kopmalıyım, ben bavulumu alıp buralardan uzağa gitmeliyim, işte şurada dağda tek başıma takılmalıyım gibi aslında o ilişki ortamında, o ortamda sıkıntı varmış hissiyatı size verebilir. Bu alanınızda en büyük aldanmadır. Bunu sakinleştirmek için işte rutinleriniz arasında kendinize vakit ayırabileceğiniz, yalnız, yalnız takılabileceğiniz alanlar oluşturmanız yeterli arkadaşlar. Burada <clears throat> düşünce yapımızda bizi sanki böyleymiş gibi, hani ortamda sıkıntı varmış, bulunduğun yerde sıkıntı varmış, konuştuğun insanlarda sıkıntı varmış. Çünkü sürekli dikkatinizi karşı tarafa atmaya çalışır. Zaten negatif etki bu şekilde çalışır arkadaşlar. Dikkati hep karşı tarafa atmaya çalışır. Oysa ki burada iç enerjilerinizde, çünkü güneyde alışkınız olduğunuz şey tek başınalıktır. Yani oturup derinleşmeyi sever, herhangi bir konuda derinleşmeyi sever, derinliği sever güney ay düğümü yaylar. Derinleştiği gibi de bu derinleştiği şeyle ilgili herhangi bir şeyi dışarıya sunduğunda bu konunun da anlaşılır, hiçbir şekilde tartışmadan anlaşılması ve kabul görmesini ister. Ama hayat yolunuzda bu zaman zaman kabul görmeyecektir arkadaşlar. Çünkü siz belirli artık o sizin güneyinizde, kuzeyinizde olacak olan kabul görmekten daha çok sizin için hayatta sizi besleyecek alanın kuzeyde sizi kuvvetlendirecek, dengeye getirecek alanın bunları tamamen kenara atmaktan ziyade başka şeylere de açılabilme cesareti gösterebilmenizdir. Onlar hep sizde var zaten. Sizdeki bilgi, sizdeki tecrübe, işte yalnız kalmak istiyorsanız kendinize ait yalnız bir alan, bunları her şekilde yine yapabilirsiniz. Ama bunu yaparken de halk içinde, topluluk içerisinde, insanlarla iletişimde olmanız gerekiyor. Şimdi ikizlerden gelecek gölge yanlara gelecek olursak, ikizlerde ani öfkeler ve sinir nöbetleri olabilir arkadaşlar. Bu yayda da var ama Toprakta da yoğun olduğu için insanlar arasında öfkeli, sinirli, çünkü ani patlama getirir. Yüksek ihtimal hayatınızın ilk dönemlerinde zaten biraz içinize kapanık olma eğiliminiz var. Dışınız kalabalık olabilir, içi kapanıksınızdır genelde. Çok zaten anlaşılmayacağım ya, kim anlıyor ki beni kafalarında bulunabilirsiniz. Hayatınızın ikinci döneminde artık derdiniz birilerinin anlamasından daha ziyade bir şeyler sadece paylaşabiliyor olmak olacak. Bilgiyi paylaşacaksınız, <clears throat> sevgiyi paylaşacaksınız, kalabalık ortamlarda olacaksınız. Sosyal, yani ikizler sosyalliği sever, yeni insanlar, yeni ortamlar görmeyi sever. İkizler enerjisinde başka, dediğim gibi dualiteden insanları anlar. Yani insanları ikizlerde yargı yoktur. İnsanları yargılamadan her haliyle kabul edip o deneyimde bulunmayı tercih eder. Çünkü ikizler için hayat biraz daha oyundur. Ama yayda bu oyun şeyi yoktur. Yay olgun bir yetişkinse ikizler bir çocuktur. Yani yetişkinlikten biraz daha hareketli bir enerjiye, yani durgunluktan harekete alışmanız gereken bir hayat sınavınız var. Bu artık hangi evlerinizde bulunuyor bilmiyorum, hangi alanlarda tetikleniyor bilmiyorum. Ama genellikle iletişim alanlarınızla ilgili olacak. İletişim diliniz zaten hayatınızın ilk dönemlerindeki iletişim dillerinizle bu dönüşümlerin olduğu dönemlerdeki diliniz ve dönüşüm sonrasındaki dil yapınız tamamıyla değişecek arkadaşlar. Çünkü ikisi de bilgi paylaşan, ikisi de bilgiyi yayan, yaymayı seven. Bilgi nasıl yayılıyor? İletişimle yayılıyor arkadaşlar. Bu yüzden <clears throat> böyle bir yol, böyle bir tekamül sizi bekliyor. En büyük tuzağınız anlaşılmazsam tuzağınız. Oysa ki bunu hep hatırlayın arkadaşlar. Oysa ki önemli olan aslında anlaşılmanız değildir. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Önemli olan yeni bilgiye açılabilmeniz, yeniyi kabul edebilmenizdir arkadaşlar. Yani özgüveni Hayatınızda dışarıdan arama ihtiyacına düşerseniz bu sefer güneyde zaten sizin kendi tabanınızda kendinize ait bir güven ortamınız var. Özgüvenli ruhlarsınız. İşte burada yanlışa düşüren, özgüveninizi zedeleyen şey bunun karşıdan geleceğini, hani karşıdan takdir gördüğünüzde doğru olduğunuzu, karşıdan takdir gördüğünüzde, onaylandığınızda doğruyu yaptığınızı zannetmeniz. Bu bir zandır, illüzyondur arkadaşlar. Bu yolda olan arkadaşların temel problemlerinden birisi budur. <clears throat> Şimdi bu iki burçta alanı çok geniş olan burçlar olduğu için burada derin neye sahip olduğunuzun incelemesi biraz daha enerji alanlarınızın derinliklerinde olacak. Düşünce yapınız hava elementiniz demiştim. Burada güneş burcunuz neyse arkadaşlar, güneş burcunuzun elementi farklı bir element de olabilir. Ama sizin enerji alanınızda güneş burcunuz hava elementinizi oluşturuyor. Yani düşüncelerde bir şeyleri pişirip ateş elementinizi çıkarıyorsunuz. Ateş elementiniz de ay ve yükselen burçlarınızda olmakta arkadaşlar. Sizi zaman zaman zorlayacak, hayat yolundaki zorlayacak etkileri, hani bu bazı enerjilerin iyice sıkıştığı ve dönüşüme zorlayacak enerjilerinizde Plüto ve Satürn hareketleriyle gelmekte olacak. <clears throat> Evet, Kuzey Ay düğümü İkizler neşeli olmayı öğrenecek, hayattan keyif ve neşe almayı öğrenecek. Aslında keyifli bir yolculuktur arkadaşlar. Sizi ilk etaplarda çok zorlayabilir. Birçok yer terk etmiş olabilirsiniz. Aileyi terk etmiş olabilirsiniz genç yaşlarda. Bu ay düğümlerinde böyle bir potansiyel var. Hani aile ve yuvadan kopma ihtiyacı, anlaşılmıyorum hissiyle kopma ihtiyacı çok olur bu ay düğümlerinde olan insanlarda. Ama hayatınızın ikinci döneminde dönüşümünüze müsaade ettiğinizde, hayat sınavlarınızı doğru okuduğunuzda ciddiyetten neşeyi tatmayı, sosyalleşmeyi, kendini sosyal ortamlarda gösterebilmeyi, güzel iletişim kuran, iletişimi bilen insanlara dönüşeceksiniz. Sizin toprak olarak bu dünyada kendinizi göstereceğiniz enerjiniz bu. Girdiğiniz ortamlarda neşeyi, girdiğiniz ortamlarda hareketi, hareketlenmeyi, ikizler size muhteşem bir hareket ortamı sağlayacak eğer izin verirseniz. Bu hayatınızı zuhur etmiyorsa, neşeyi kendinizde çoğaltamıyorsanız, neşe sizden çıkmıyorsa arkadaşlar, burada işte bu iki dengeyi, iki burcun dengesini sağlayamadığınızdan olmakta.
<laughs> Ciddiyetten, sorunlardan hafiflik ve neşeye gittiğimiz aslında çok keyifli bir yolculuktur. Evet, Kuzey Düğüm İkizlerle ilgili aklıma şu anda başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. İkisi de çok geniş açılı burçlar. Bu biraz daha bireysel olarak aslında kişisel olarak haritalarda daha net ortaya çıkacak etkiler. Ama genel etki, genel iç dünyanızda kabul görme, anlaşılma, anlaşılmama. Çünkü en büyük derdiniz anlaşılmıyorum olacak. En büyük korkunuz anlaşılmamak olacak. Bunlarla iç muhakemelerde, yani temeli bu düşünce yapınızda ve ateşinizde sizi alevlendiren temel sorun bu arkadaşlar. Bunun uyanışına geçtiğinizde biraz daha hafif yolunuzda hareket ediyor ve ilerliyor olacaksınız. Sevgiyle.